Merhaba sevgili Tele1 izleyicileri. Başka Bir Kent Mümkün adlı programımızla bu hafta Mersin'in Mezitli ilçesindeyiz. Sizler için yakından keşfettik ve bu güzel ilçemizdeki değişim ve dönüşümü ekranlara taşıdık. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım. Mezitli adının nereden geldiği hakkında kesin bir kaynak yoktur. Yörede yaşadığı düşünülen Mezitoğullarından ya da değiş tokuş ticaretiyle yapılan açık arttırmaların yapıldığı varsayımlardan yola çıkarak mezat kelimesinden gelmiş olabileceği tahmin edilmektedir. Bugün eski Mezitli denilen bölgeye yoğunlaşan Mezitli'nin kaderi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarım politikasıyla tamamen değişti. Atatürk'ün yöreye getirdiği narenciye fidanı ekiminin başlamasıyla sahil kesimi tamamen portakal ve limon bahçeleriyle donatıldı. Daha önce Tolköy'ü çevresinde yaşayan halk, narenciye bahçeleriyle birlikte eski Mezitli ve Esenbağlar bölgesine yerleşmeye başladı. İlk ilçe belediye başkanı olarak Uğur Yıldırım'ın görev yaptığı Mezitli, 2014 yılında Neşet Tarhan'ın seçilmesiyle büyük bir gelişme hamlesi başlattı. Başkan Tarhan'ın başlattığı projelerle bugün nüfusu 220 bine ulaşan Mezitli, Türkiye'nin en fazla gelişen ilçelerinden birisi haline geldi. 2018'de Tarihi Kentler Birliği tarafından 17.si düzenlenen yarışmada Mezitli Belediyesi'ne Taş Mektep projesine başarı ödülü verildi. Aynı yıl Mezitli Belediyesi, Kadın Üretici Pazarı projesiyle Çin'de düzenlenen ve dünyanın birçok ülkesinin katıldığı yarışmada Uluslararası Guangzhou Kentsel İnovasyon Ödülünü kazandı. Mezitli Belediyesi yaklaşık bir yıl sonra bu kez Paris'te düzenlenen Milan Paktı ödülleri kapsamında Çevresel Zorluklar Ödülü aldı. Başkan Neşet Tarhan ise 2019 yılı Altın Çiçek Ödülleri kapsamında Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı ödülünü almaya hak kazandı. Mezitli Belediyesi aynı yıl Türkiye Belediyeler Birliği'nden belediyeler için bisikletle ulaşım fikir ve proje uygulaması ödülüyle ödüllendirildi.
Avrupa Hareketlilik Haftası'na en aktif katılım sağlayan Mezitli Belediyesi, Türkiye Belediyeler Birliği tarafından Avrupa Hareketlilik Haftası Ulusal Ödülü'nün de sahibi oldu. Mezitli Belediyesi'nin özel gereksinimli bireylerin daha fazla sosyal yaşamda yer alması amacıyla hayata geçirdiği Dom Kafe projesi, Mersin Sağlıkta Başarı ve Yaşam Ödülleri kapsamında Yılın Sağlık Projesi ödülünü almaya hak kazandı. Hazır Mezitli'ye gelmişken Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a konuk oluyor ve ilçenin bugünü ve geleceğiyle ilgili serüvenini kendisinden dinliyoruz.
Mezitli Mersin'in 4 merkez ilçesinden birisi. Son nüfus sayımı itibariyle, yılbaşı itibariyle 226 bin nüfusa sahipti. Ama Mezitli'nin birçok ilçeye göre, birçok kente göre çok farklı tabii özellikleri var. Nedir? Bunların birisi 226 bin nüfus yanında 80 binde düzenli ve düzensiz, kayıtlı ve kayıtsız olmak üzere Suriyeli var ki bu oran takdir edersiniz ki oldukça büyük bir oran. Yazın yaylamız var. Normal nüfusu 1000'in altında. Fakat yaz mevsiminde 40-50 bin nüfusa sahip Fındıkpınarı mahallemizde. Böylece bir yazın nüfusu artışı oluyor. Ayrıca biz deniz kenarında olan merkezdeki tek ilçeyiz. Denize girilebilen daha doğrusu. 15 kilometrelik sahilimizin her noktasında denize giriliyor. Ve farklılığı şurada, gerek Türkiye'deki gerek Avrupa'daki veya Amerika'daki o turistik kentlerdeki deniz kenarındaki yörelerden farklı şu, konutlarla deniz arasında herhangi bir trafik yolu yok, araç yolu yok. Sadece yaya yolu ve bisiklet yolu bulunmakta. Ve bu özelliğiyle tabii ki oldukça farklı ve olumlu özelliğe sahip. Bunun nedeni şu, belki de bir zaman içerisinde burası da böyle bir olumsuzluğa uğrayabilirdi ama doğu kesiminde bizim 3000 yıllık kent Mezitli bu arada 3000 yıllık tarihe sahip ve birinci derece sit alanı olan bölgemiz var. Antik liman var. Henüz toprak üstüne çıkartılmamış ve şu anda kazı çalışmaları geçen yıl itibariyle başlamış durumda. Yine Aratos'un mezarı orada çıkartıldı. Pompeipolis bölgesinde sütunların 33 tanesi sadece Toprak üstüne çıkartıldı. Her yıl çok değerli eserler ortaya çıkarılmakta. O bölgede birinci derece sit alanı olduğu için yol yapmak mümkün olmadığı için ve dolayısıyla onun sürekliliği olmayacağı için orada farklı niyetlerle birileri yol açmak istemiş olsa da ki düşünenler oluyor zaman zaman, açmaları mümkün değil. Bunu aşmak mümkün değil. Bu da Mezitli'nin bir şansı olmuş oluyor. Vatandaş evinden çıkıp hemen doğrudan denize girebiliyor. Yazlıklarımız var, yazlık sitelerimiz. Tabii çevre illerden veya yurt dışından gelenler var. Bir de onlar nüfusumuzu arttırıyor. Mezitli özellikle benim 10 yıllık dönemimde, bu ikinci dönem, 10 yıllık döneminde çok önemli yol kat etti. Gerçekten 10 yıl önceki Mezitli ile şimdiki Mezitli çok farklı bir Mezitli. Bu nedenle hem Türkiye'deki diğer yöreden insanların cazibe noktası olduğu yerleşim için, yaşamak için bırakın Türkiye'yi, yurt dışından da, Avrupa'nın dışında özellikle Rusya-Ukrayna savaşının tetiklediği bir göç hareketi oldu. Rusya, Ukrayna başta olmak üzere yine o çevre ülkelerden Kazakistan, Moldova gibi çok sayıda insan buraya gelip turizm amaçlı gelmiyor geçici. Kalıcı olarak, ev alarak yerleştiler. Hatta bu arada Suriyeliler için söylüyorum, onlardan kaynaklanan Türkiye'de bazı mahallelerde konut alma yasağı getirildi yabancılara. Mezitli'nin de 40 mahallesinden 5 tanesine bu anlamda yasak getirildi. Yani artık o 5 mahallede yabancılar ev alamıyorlar. Çünkü o kotayı doldurmuş oldular. Hedeflerimizi daha iyi ortaya koyduk. Birincisi şuydu. Bunu bazı yeni olan arkadaşlara da tabii ben tavsiye edebilirim. Güveni sağlamanız gerekiyor. Yani belediye başkanı olarak ve belediye kurumsal olarak halka güven vermeniz gerekiyor. Bunu yapacağız dedik. Yani bunu sağlamamız gerekir. Bunun için ne yapmalıyız tabii geliyor arkasından. Dedik ki bu belediye halka ait bir belediye olmalı. Yani şunun veya bunun, şu veya bu grupların veya çıkar gruplarının, dar kesimin belediyesi olmayacak. Oralara buralara birilerine hizmet eden belediye olmayacak. Halka hizmet eden belediye olacak. Ve belediye başkanı da Belki sıradan bir cümle gibi ama hiç öyle değil aslında. Halkın belediye başkanı olacak. Yani bir başkasının başkanı olmayacak. Yani ben dolayısıyla burada halkın belediye başkanı oldum. Belediyemiz halkın belediyesi oldu. Bunlar çok önemli hususlardı. Sonraki her kentin bir hedefi olmalı. Makro düzeyde, uzun vadeli. Bu kent ne olmalı yani? Hedefi nedir? Bu kentin ne yapacaksınız? Onu ortaya koyduk. Buradaki sosyal dokuya bakarak, insanların yapısına bakarak dedik ki buradan olsa olsa bir kültür ve sanat kenti olur. Bir sanayi kenti olmaz. Ticaret kenti olmaz. Burada farklı bir şey olmaz yani mevcut ancak kültür sanat kenti olur. Halkı çünkü buna çok yatkın. Sinemaya, tiyatroya, operaya, müziğin diğer dallarına, resime, aklınıza ne gelirse. Dedik ki bunun üzerinde temelini kuralım ve öyle inşa ettik, öyle gidiyoruz. Tabii çok kolay değil. Gerçek anlamda bir kültür sanat kenti olmak Türkiye'de tabii ki oldukça zor. Çünkü çok gerideyiz biz. Bu yolda 10 yılda uzun bir yol kat ettik ama tabii ki kat edilecek yollar var. Daha çok yapacak iş var tabii ki. Peki nereden başlamalıyız bunları hep yaparken? Nerelerden başlamalıyız? Her yeri, herkesi birden kucaklayıp da bütün sorunları hep beraber çözmek mümkün değil. Örneğin dezavantajlı kesimler, herkes konuşur. Biliyorsunuz engelliler, herkes konuşur. Herkes der ki engelsiz bir kent yaratacağım der. Peki engelliler kim? Çok değişik engelli kesimler var biliyorsunuz. Bunların hepsine aynı derecede uzanmaya kalkışsak sosyal hizmetlerle ilgili bakanlığının görevini yapmış olacağız ki o bakanlık yapamıyor bunu zaten. O bakanlık bu görevi yapamıyor, açık net söylüyorum. Dedik ki Down sendromlardan başlayalım. İlk 5 yıl buraya yöneldik. İkinci 5 yıl otizmlerle ilgili çalışma yapıyoruz. Bu o kesimle ilgili ama onun ötesinde bu tabii olayın büyük resmin küçük bir parçası bu söylediğim. Asıl olan birinci 5 yıllık dönemde bizim ana temamız, öznemiz kadınlar olacak dedik. Gerçekten de kadınların siyasi yönden güçlenmesi için ekonomik yönden güçlenmesine inanan biriyim ben. O nedenle bu kadınlarımızı nasıl ekonomik yönden güçlendiririz, ayakta durur, Eşinden, başkasından herhangi bir olumsuz etkiye maruz kalmaz, çocuğunun geleceği olmaz, sağlık geleceğinde sorun olmaz. Yani bu sorunlar olmasın hiçbir şekilde diye. 800 şu anda 800'ü geçen kadının çalıştığı, üretici kadının çalıştığı 10 kadar kadın üretici pazarımız var ve oldukça başarılı bir Çin'de dünya birinciliğimiz var bu konuda. Ayrıca Fransa'da yine Milan Gıda Paktı çerçevesinde bir dünya birinciliğimiz var. Türkiye'dekileri saymıyorum aldığımız ödülleri. Ben 10 yıl önce göreve başladım. Şu anda 3 tane anaokulumuz var, yaptık ve bunu gönüllüler yaptı. 400 öğrenci kapasiteli. Hiçbirine biz yatırımına para vermedik. Gönüllü insanlar yaptı. Çok başarılı. Türkiye'nin herhalde en iyi anaokulları bunlar. 6 yaşındaki çocuk 10 yıl önceki bugün 16 yaşında. Yarın 2 yıl sonra 18 yaşında oy kullanacak bunlar. Bu hayırseverlerle yapmış olduğumuz protokollerde öğretmenler Atatürkçü ve Cumhuriyet değerlerine inanan öğretmenler olacak burada çalışanlar. Koşulu var hayırseverinde. Bu çizgiden sapılırsa bu bağış geçersizdir. Bunu tapuya da şerh ettiğimiz var. Öğrencilerde de buna dikkat ediyoruz. Öğretmenlerimizin eğitiminde de dikkat ediyoruz. Yani biz orada Atatürkçü ve Cumhuriyet değerlerine sonuna kadar sahip çıkacak öğrenciler yetiştiriyoruz ve çok başarılı öğrenciler yetiştiriyoruz. Bu arada bir şey ifade edeyim. İşte bu başta söylediğim güvenle ilgili. Bu hayırseverler niye yapar? Her yerde yapar mı yardım belediyeye? Yapmaz. Niye yapmaz? Çünkü bulunduğu belediyeye güvenmiyor insanlar. Belediye başkanlarına da güvenmiyor. Siyasetçiye de güvenmiyor. Bunu kabul edelim. Biz oradan başlıyoruz işe öncelikle. Ama biz bunu sağladığımız için bunu yapanlardan bir tanesi hariç, sadece bu anaokulları değil, bunun dışında aktif yaşam merkezi yapan insan var, özel şahıs, gençlik merkezi yapan var, kafe kütüphane yapan var, birçok sosyal tesisler var. Ve bunların çoğu Cumhuriyet Halk Partili olmayan Mersin'deki iş insanları.
Belediyeye güveniyoruz diyor. Bu belediye tabii ki yardım yapacağız diyor. Pandemi döneminde çok başarılı olduk. Ama bizi mali yönden çok etkilemedi. Niye etkilemedi? İşte bu hayırseverler, siyaseti ne olursa olsun güvendikleri için her türlü yardım yaptılar ve çok başarılı olduk. Deprem yaşandı biliyorsunuz Kahramanmaraş merkezli. O depremden buraya 150 bin insan geldi. 150 bin insan. Bunları kayıtlarını aldık. Kaydı var. Rakam, doğru bir rakam. Ha, şimdi gitmiştir, ne kadar gitti bilmiyorum. Ama onları en iyi şekilde ağırladığımıza inanıyorum. Ve deprem bölgesindeki tüm illere elimizden gelen, ev dahil buna, her türlü yardım yaptık. İş makinası, diğer araç yönünden, personel yönünden her türlü desteği sağladık. Belki küçük bir ilçeyiz ama çok başarılı olduk. Peki bunu nasıl yaptınız diyeceksiniz. Bu para var mı? Sonuçta hepsinin belli bir mali, tabii kaynağa ihtiyacı var. Bunlarda da yıpranmadık. Çünkü sağ olsun Mersinli hayırsever iş insanları burada da bizim imdadımıza yetişti ve çok başarılı şekilde bütçemize olumsuz etkisi olmadan bu dönemin özellikle iki önemli olayını, pandemi ve deprem olayını atlatmış olduk. Biliyorsunuz halkın ne durumda olduğuna bakmak gerekiyor. Halk nerede? Demin parça parça bazı kesitler aldım konuşmalarımda. Pazara inmek gerekiyor. Pazarda insanlar ne yapıyor, neyi nasıl alıyor? Bunları görmek gerekiyor. Yetkililerin de görmesi gerekiyor. Emeklilerin durumunu görmek gerekiyor. Çok küçük bir para belki verecekler Ocak ayında. Artış olacak. Aylardır bu konuşuluyor televizyonlarda. Aylardır medyada yer alıyor. Memur maaş artışlarında olduğu gibi bir şey verilmiyor oysa sonuçta. Ya bunu gündemi değiştirmek için bu şekilde bir algı yaratılıyor. Ve maalesef son yıllarda Yalanı gerçek gibi gösterme sanatı diye bir şey var siyasette. Böyle bir şey var. Yani öyle bir algı yaratılıyor ki yalan sanki gerçekmiş gibi sunuluyor insana. Şu anda bunların hepsinin nedeni olan siyasi iktidar, başta Cumhurbaşkanı var. Kendisi halkın ekonomik sorunlarının olduğunu söyleyerek öne geçiyor. Böyle bir şey olmaz. Yani sizin kullanacağınız argümanı kendisi kullanarak sizin bunu gündeme getirmenizi önlemeye çalışan bir belki geçmişteki Hitler döneminin Goebbels'in bir propaganda taktiğiymiş gibi bir ciddi bir propaganda şeyi var, kirliliği yaratılıyor. Oysa pazarda insanlar konuştuğu zaman ne kadar sıkıntıda olduğunu görüyorsunuz. Emeklinin ne durumda olduğunu görüyorsunuz. Belediye otobüslerinde, dolmuşlarda akaryakıttan dolayı fiyatların nasıl arttığını görüyorsunuz. Ekmek fiyatlarının nasıl arttığını görüyorsunuz. Ekmek kuyruklarına bakın belediyelerin. Hiç başka bir şeye bakmaya gerek yok. Lütfen o ucuz ekmek kuyruğundaki insanların metrelerce ve yaşlarına bakın bunların. O kadınların, erkeklerin yaşlarına bakın. Bu tablo Türkiye şu anda ekonomik olarak. Artık o dış politikaya girmiyoruz. Dış politikadaki olumsuzluklardır. İşte bu Suriye meselesi, Afganistan'dan gelen Taliban şeyleri, İran sınır kapısı açılmış geliyor. Şunun için girmiyorum. Bunu zaten bizim siyasetçiler çok konuştuğu için daha doğrusu. Biz belediye başkanıyız, yerel yöneticiyiz. Daha çok bunlarla şey yapıyoruz ama yerel iktidarı ele geçirdiğimiz zaman iktidarı ele geçireceğimize de inanıyorum ben. Yani iktidarın yolu yerelden geçer.
Bu belediyeden ben sorumluyum. Bu kentten de ben sorumluyum. Bu kentin sahibi yasal olarak da benim. Belediye başkanı olarak öyledir. Valiler değildir kentin sahibi, kaymakamlar değildir. Şehrin anahtarını dikkat ederseniz eskiden sıkçı olurdu. Bu valiler, kaymakamlar vermez bir büyük geldiği zaman kente. Belediye başkanları verebilir ancak. Çünkü yasaya göre kentin sahibi belediye başı, şehremini dediler. Dedikleri güvenilir insan, emin insan, şehrin güvenilir insanı. Şehri size emanet etmişler. Bu şehirde ve belediye içerisinde her ne yapılıyorsa sorun bendedir. Sorumlu benim. Hiçbir zaman hiçbir şeyi ne bürokrasideki arkadaşlara, ne işçi arkadaşlara, ne belediye meclis üyelerine yüklemem. Burada hata yapıyorsam demek ki bende hata var. Onun için genel anlamda da siyasette de bir eksikliğimiz varsa kendimizde aramamız gerekir. Ben sandığa inanıyorum. 31 Mart'ta yine sandık konacak biliyorsunuz. Bu sandıktan en iyi şekilde arzu ettiğimiz Türkiye'nin aydınlığa kavuşması sonucun çıkacağına inanıyorum. Tersi durumlar olursa Cumhurbaşkanlığı seçiminde olduğu gibi hiç arzu ettiğimiz sonuç olmadı biliyorsunuz. Hiç beklentimizi karşılayamadık. Büyük heyecan duyuyorduk, büyük coşku duyuyorduk. Gençlerimiz gerçekten harikaydı. Gezi'deki gösterdikleri direnişi orada gösterdiler sandık başında. Ama maalesef bazı nedenlerden dolayı istediğimiz sonucu alamadık. Bunun nedenlerini çok iyi araştırmamız gerekir. Ben yine hata varsa bizdedir diyorum. Ben Türkiye'deki belediye başkanları arasında en şanslı olan başkanlardan biriyim. Çünkü Mezitli'nin belediye başkanıyım. Mezitli gibi naif insanların yaşadığı, demokrat insanların yaşadığı, Atatürkçü insanların yaşadığı bir kentin belediye başkanıyım.
Naif fakat haksızlıklar karşısında da dirençli, direnmeyi gösteren dirençli bir toplumun belediye başkanıyım. 10 yıldır bu görevi bana verdiler. Onlara ben çok teşekkür ediyorum. Her partiliye teşekkür ediyorum. Sadece Cumhuriyet Halk Partili'ye değil, bundan sonra da onlarla beraber daha güzel yollar yürüyeceğiz. Daha ileri noktalara inanacağız. 31 Mart'ta da bunu daha en üst seviyeye çıkaracağımıza inanıyorum. Ben Mezitlileri çocuklarından yaşlısına, büyüklere kadar hepsini çok seviyorum.
Bu haftalıkta bizden bu kadar. Bir başka bölümde, bir başka yerde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize ve kentinize iyi bakın. Hoşça kalın.